Sevgili izleyiciler, İstanbul Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele ekipleri altı farklı ilçede uyuşturucu operasyonu düzenledi. Operasyonun detaylarını ise bize Deniz Çelikoğlu aktaracak şimdi. Deniz, kolay gelsin, hemen seni dinleyelim.
İstanbul Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri uyuşturucuyu çoğaltan, depolayıp satan kişilere yönelik başarılı operasyonlar gerçekleştirdi. Ekipler aldığı istihbari bilgiler üzerine harekete geçti ve teknik ve fiziki takip çalışmaları yürütüldü ve çalışmalar sonucunda ise İstanbul'da altı farklı ilçede operasyonlar gerçekleştirildi. Bu ilçeler hangileriydi? Ataşehir, Avcılar, Başakşehir, Beylikdüzü, Esenyurt ve Silivri ilçeleriydi. Operasyonlar Esenyurt ilçesinde başladı ve Sil- Silivri'de ise sona erdi ve bu operasyonlarda şu anda kameraman arkadaşım Mehmet Bal'ın ekranlarınıza getirdiği kırk altı kilogram afyon sakızı, elli yedi kilogram eroin, on beş kilogram likit eroin, beş kilogram Hint keneviri, kırk dokuz kilogram da uyuşturucu yapımında kullanılan kimyasal madde ele geçirildi. Hemen şu şekilde göstermek istiyorum. Eroin